Kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda kısa bir videoyla karşınızda olacağım. Ee, çünkü ben bir yeni hesap açtım, e, kulüp açtım. Ee, e, yani gelmenizi istiyorum. Gelen olabilir aranızda. Yani bir göstermek istedim. Adım Bmx Ali Y T. Hemen bir bakın. Arkadaşlar kupam, kupam birazcık size az gelebilir. Bir krak-, karakterlerimi göstereyim. Kit var. Vallahi. Arkadaşlar bir de şimdi I D'mi de söyleyeceğim. Hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç. Abone ve like attın mı? Like atmadıysan canın sağ olsun. Hadi videomuza devam edelim. Lan düzelt. Heh. Arkadaşlar heh, kulübe girdim yanlışlıkla. Şu anda I D'mi gösteriyorum. E, birazcık böyle bekleyeceğim. Sizce ekran kaydımı alırsınız, bir yere mi yazarsınız? Şu anda bekliyorum sizi. Arkadaşlar yazdıysanız hoşça kalın, bay bay.